Ya
Ver gazı. Ver gazı. Ver gazı yanmasın gel.
şimdi eski Kandiller Derneği Başkanı, yeni Kandiller Derneği Başkanı, Kandilli Belediye Başkanı.
Yanmasın.
Paşa burada, Çağrıcı burada, Haluk burada, herkes burada.
Gel abi şöyle gel.
Şimdi e, bu ikinci etkinlik. E, ne düşünüyorsunuz? Önce eski başkanı konuşturayım ya.
Ben yeni başkana verdim abi.
Yok.
Doğru, buyurun.
Önce sen.
Yeni başkan en güzeli.
Yeni başkan en güzel siz misiniz?
Bu etkinliğin biz e, geleneksel hale gelmesini temenni ediyoruz. İnşallah bundan sonraki yıllarda o yönde çabalarımız devam edecek. Başkanımızın, belediyemizin yardımlarıyla. Ben bu konudaki sözü başkanımıza vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum belediyemize.
Herkes topu size attı başkanım, hayır.
Geleneksel hale gelmesine çalışmayacağız. Geleneksel hale geldi Korhan Bey.
Geldi.
Artık bundan sonra her sene daha bir adım üzerine koyarak devam edecek.
İnşallah.
Ee, biz zaten Kandilli bu insanlarla güzel. Kandilli bu insanlarla birlikte e, gelişecek inşallah.
İnşallah. Allah sizleri Kandilli'nin başından eksik etmesin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah.
Şimdi Korhan Bey, yani hemen işi götürmeyelim.
Peki.
Ana vatanım Kandilli diyen tek kişi sizsiniz.
Evet, Anavatan Kandilimiz. Evet.
Bütün şeylerinde paylaşımınızda öyle diyorsunuz.
Evet, gerçekten onu ben yapıyorum.
Yani bu sizin öyle bir şeyinize işlemiş ki artık bu şekilde ifade ediyorsunuz.
Evet.
Ne demek istiyorsunuz?
Yani gerçekten anavatan bizim için. Çünkü burada doğduk, burada büyüdük. Aldığımız bütün kültür, bilgi, terbiye hepsini burada aldık. Burayı unutamıyoruz aradan uzun yıllar geçmesine rağmen. Gene özümüze geri döndük Kandilli'ye. Keşke mümkün olsa da burada devamlı yaşayabilsek. Ee, bunu kastediyorum anavatanla.
Evet. Orhan Başkan.
Aynen ben katılıyorum ya.
Ya işi işi yuvarlama yani.
Ben de Kandiliyim. Ben aşağı Kandilli'nin çocuğuyum.
Ya niye bizim ratta karşımızda oturuyordun? Söyle.
Evet, yukarı Kandil'e çıktığım zaman ben Kandil'e deyince Eyüp Bektaş aklıma geliyor.
Kandil deyince aklına ne geliyor? Ya. Çok ucu <laughs> kurnazsın ha vallahi bile. Başkanım, Kandil deyince senin aklına ne geliyor? Belediye başkanısın da. Burada yaşadın, burada doğdun, burada büyüdün.
Şöyle söyleyeyim. Kandilli deyince orada biz e, görgüyü, bilgiyi, hoşgörüyü diye bir şey yazdık. Bakın, yaşam sevincini biz Kandilli'de öğrendik. Ve o sevinçten hayatımızı idame ettiriyoruz. Yoksa bu kadar sıkıntılar çeken e, bir bölgede insanlar nasıl bu kadar pozitif, pozitif olabilirler? İşte geçmişteki aldıkları o kültür, o eğitimle, öğretmenlerimiz burada, onların bize öğrettikleriyle biz hayatta kaldık.
Evet.
Onlarla birlikte yaşıyoruz. İşte budur Kandilli özellik, özellikle kılan.
Gel.
Kandilli'nin kültürü budur.
Seneye
Türkiye Kandilli'de.
Türkiye Kandilli'dir.
Evet.
Tamam. Yani o zaman seneye görüşmek üzere mi diyoruz?
Seneye görüşmek üzere.
İnşallah seneye görüşmek.
Her sene buradayız.
Ama bir şeyi daha ben burada duyurmak istiyorum. İnternet sitemizde ve Facebook sayfalarımızda bir şey yayınladık. Dedik ki bütün herkesler, Kandilli'de yolu düşmüş, yaşamış, Kandilli'ye uğramış herkesten bir anısını istedik. Ee, bunları özellikle e, Kandilliler e, lütfen rica ediyorum. O sayfamızda bizden paylaşın. Biz bunları kitapçık haline getirelim.
Evet.
Bu elimizde elle tutulur bir Kandilli tarihi olacak.
Başkan, Kandilli Türkiye'dir sözünüzü beğendim.
Başlığımız o. <laughs> Haberin başlığını siz attınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Evet başkanım.
Hocam Kandil deyince aklınıza ne geliyor?
Kandil deyince aklıma Eyüp geliyor. <laughs>
Ya hocam hakikaten Kandil'i siz bir sembolsünüz yani. Unutamadığınız anınız vardır, bir şey vardır.
Bu şey mi çek alıyorsun? E, yok yok.
Evet, çekiyor.
<laughs> Boş ver. <laughs> Unutamadığım anı aslında var ama acı bir anı. Grizu, yüz üç kişinin öldüğü Grizu.
Evet. yedi Mart bin dokuz yüz seksen üç.
Evet, evet. Yani orada hem e, gidenlere çok üzüldük, hem de bir daha Allah öyle bir acı ve öyle bir kaza göstermesin Kandilli'ye.
Evet. Her etkinliğe geliyorsunuz hocam.
Geliyorum, geliyor, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Yemeklere, kahvaltılara. Ee,
Ee, vefa iyi bir şey ya. Vefalı olmak lazım aslında, değil mi?
teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler, sağ ol.
Poz vermeyin, fotoğraf çekmiyorum.